Evet. Herkese merhaba. Bugün balıktayım. İsveç, Gålö'deyiz. Ee, ortam çok güzel. Bir sürü yelkenliler var. Ee, balıkçılar geliyor. Ee, arkada güzel, böyle arabanın üzerine güzel bir çadır kurmuş ailesiyle kampçımız var. Ee, arkada yelkenliler var. Herhalde bunların birçoğunun yelkenlerini ben tamir etmişimdir bu bölgedeki. Birazdan daha detaylı çekmeye başlayacağım. Balığın tam zamanı şimdi. E, strömning denen bir balık var İsveççesi. Türkiye'de yok. İstavrit'e benziyor. E, bildiğim kadarıyla konservesi satılıyor Türkiye'de. E, tadı istavrit kadar lezzetli değil ama yine de taze balık her zaman iyidir. Bugün e, burada pişirmeyi düşünüyorum. Acaba buğulama mı yapsam, dumanda mı pişirsem onu bilemedim ama e, bakalım. E, salata için biraz malzemem var. Belki buğulama yaparım salata yerine. Artık e, onu da birazdan hep birlikte e, göreceğiz. Şimdi bir an önce balığa başlamak istiyorum. Sizin mangal da güzelmiş.
Eyvallah abi.
Vallahi işi biliyorsunuz ha.
Ya bizimki doğadan keyif almak abi.
Aynen öyle vallahi, süper.
Aynen öyle.
Süper gözüküyor. Bakalım ben ne yapacağım birazdan. Daha karar veremedim de. Hele bir tutayım balıkları. Tabi bu yelkencilerin gelmesi pek iyi olmamış balık için. Yelkenliler güzel. Ama bizim balık tutmamıza biraz engel. Bakalım. Biraz daha bekleyeceğim, sonra balığa başlayacağım ama nereye gitsek güzel insanlarla karşılaşıyoruz böyle yerlerde. Bu arkadaşlar da Türk, Azerbaycan Türk. Evet. Bakalım bir şey tutabilecek mi? Gidiyor. Biz de artık balığa başlayacağız. Ee, bakalım. Bakalım. Aha. İsim neydi abi senin?
Turgay.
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 Turgay. Turgay abi de Bulgaristanlı. Bulgaristan Türk'ü. Azerbaycanlı var burada. <laughs> Ne güzel. Bizde siftah yok. Turgay abiden iki tane aldık. Neyse ki aç kalmayacağız bugün. <laughs> Vallahi tık yok.
Aa, indi indi pişir ne diyor. Eti nasıl seversiniz abi?
Vallahi eti ciğer mi?
Et değil de bu ciğer.
Onu çok pişirmeye gerek yok o zaman. O çabuk pişer.
Ben de onu diyorum ya.
Ya o ciğer hemen pişer. Onu fazla pişirmeyeceğim.
Ben bir de içi sulu sulu seviyorum.
Aynen. Ben de eti de
Ya bırakın oltaları gelin ya. Uğraştıkları şeye bak. Bırakın şunu bir götürelim ondan sonra.
yakınlardan vurmaya başladı bakalım. Haydi bismillah. Bakalım ne geliyor. Anam anam anam, kuzu sanki. Oltayı kıracak ha. <laughs> Bakalım ne geliyor. Oy oy oy. Vay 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 vay. Dört tane geldi. Tam tam kamerayı kapattım, vurmaya başladı birden. Tam şurunun içerisine.
Sahiden mi?
He. Neredeyse sahile vurmuşlar ya. Uzağa atmaya gerek yok. Şimdi şuraya atacağım hemen. Haydi bismillah. Of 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 of.
Abi gelin bak bu ciğer soğudu muydu bir şeye benzemez.
Afiyet olsun size. Sağ ol, vallahi afiyet olsun.
Yok gel ya olur mu?
Ben şimdi balık yiyeceğim.
Gel balık da yersin.
Derya kuzusu bunlar.
Ya al al birkaç tane yengeyi de çağır. Ver ya.
Vallahi Himmet'in ikramına hayır diyemedik yani. Buna da şimdi hayır denmez.
Yani.
Facebook'tan tanışıyoruz ama burada tanışmak nasip oldu. Vallahi balık da güzel gözüküyor. Bu ne? Gazlı bir şey mi bu?
He gazlı şu balon şuradan şöyle bir şey.
Aa, güzelmiş ya.
Pratik.
Pratik vallahi güzelmiş. Bunlar kuyruk yağı mı?
Evet.
Nereden buldun?
Azerbaycan'dan.
Öyle mi?
He. Burada ne arasın?
Esas tadı veren o işte. Kuyruk yağı olmazsa kebabın tadı olmaz.
Yani var mıydı onun arasında bilmiyorum ki. Yok onun arasında. Çek şuradan birkaç tane.
Evet, güzel. Evet. Hadi bir tane alayım hadi.
Al bir tane mesela.
Hı.
O bekletilmez zaten. Bekletirse şimdi o gider.
Vallahi güzel olmuş. Elinize sağlık.
O zaman verirsin kocana ya.
Yemek yiyeceğiz.
Ya tut şimdi.
Hayır hayır.
Ya tutsan.
Hayır hayır gerçekten.
Ya elimi niye geri çevir?
Tamam ikimiz yeriz ya, al ikimiz yiyeceğiz. İkimiz yiyeceğiz onu.
Hafta sonu gideceğim ama.
Bok yak başladı değil mi?
Evet. Eğer orada vurursam zaten ciğerini hemen direkt
Yani orada yani.
taze taze pişirip götüreceğim.
Aynen öyle.
Geliyor bakalım yine ama balığın öyle pek tadı yok bugün. Gelen de nazlı nazlı geliyor. Arada kaçanlar da oluyor. İki tane çoktan iyidir yine de. sekiz on tane daha tuttuğum zaman tamamdır. Balık benim yemeğime yeter. Şimdi bunları temizleyelim. Evet, balık o kadar da çok değil ama fazla da zaman kaybetmeden bunları temizleyeyim. Buğulama yapmaya karar verdim. Aslında ilk defa deneyeceğim. Ee, buğulamayı böyle füme yapmak için e, aldığım, eti balığı füme yapmak için aldığım e, bir, nasıl diyeyim, yine hatırlayamadım Türkçesini. Kutunun içerisinde buğulama yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben daha önce yapmadığım için kendim bilmiyorum şu anda. Ama birlikte göreceğiz. Bunları temizleyeyim. Öncelikle pullarını bir temizleyeyim şöyle suda. Ondan sonra şöyle sulu sulu yiyeyim diyorum. Bakalım nasıl olacak. Daha önce yapmadım ama zaten işin güzel tarafı da o. Güzel olacağını düşünüyorum. Birazdan nasıl yapacağımı size göstereceğim. Önce bir temizleyeyim. Bismillah. Taze taze. Bu balıkları zaten genelde burada biraz tutar yiyelim. Ancak o zaman lezzetli oluyor. Bu da sonuncusu. Evet, şimdi bunları tekrar yıkayacağız. Sonra biraz da yanımda getirdiğim suyla durulayacağım bunu. Oh, mis. Evet. Aslında bunda dumanda ee, et, balık pişiriliyor. İçinde malzemesi var. Bugün dediğim gibi kararsızdım ama şu anda canım böyle buğulama yapmak istedi. İçinde olur mu bilmiyorum ama şöyle onu içine koyacağım. Üzerini kapatacağım. Malzemeyi koyduktan sonra kapatıp altta böyle odun ateşiyle biraz da mangal kömürü var. Onlarla birlikte pişirmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Orada tavşan var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama GoPro çekiyorum bilmiyorum buradan. Şu anda koşuyor. O tarafa doğru gidiyor. Burada yatıyormuş.
Abi burada burada fazla şey yapamıyoruz ya. Nasıl söylesem hani. Mesela Azerbaycan'da doğaya ayırdığım vakti burada ayıramıyorum.
E tabi iş güç, koşturmaca, robot gibi bir hayat var burada.
Gibi aynen burada robot gibi yaşıyor.
E şurada işte kendimize birazcık zaman ayırdık, ne güzel. İsveç'in Allah'tan doğası güzel de işte. Böyle doğa yaptığımız zaman kendimizi rahatlıyoruz.
Bu aylar bize fazla.
Patatesleri de küçük doğrayayım ki hemen pişsin. Ufak doğradım.
Bunların hepsini yapalım.
Bekleseydiniz size balık buğulama ikram ederdim ama gidiyorsunuz.
Ee vallahi ne yapalım.
<laughs> Bir dahaki sefer inşallah.
Bir dahaki sefere ya Allah nasip ederse başka ben de memnun oldum abi.
Tamam, tanışmış olduk. Memnun oldum. Görüşürüz.
İnşallah görüşürüz. Allah nasip ederse belki avlanırız da beraber.
Sağ olun. Görüşürüz avcı. İnşallah, inşallah.
Bakalım.
Haberleşiriz.
Eyvallah. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Eyvallah. Sommerrotum uyuyorlar zaten, gidiyorlar ama burada balığı güzel oluyor. Karabiberle karışık. Ondan sonra bir karıştıralım şimdi. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bu hazır. Bunu da şuraya koyalım. Tamamdır. Evet, buğulama yapacağız. Fırının içinde ısısıyla böyle haşlanacak. İçine su koymadım. Çünkü bunun içine su koyacağım şu an. Bunun içine. Bunun içine koyacağız. Bu şekilde biraz su koyalım. Normalde bunun içine talaş koyulur. Islatılıp ondan çıkan dumanla et tütsülenir. Paketimizin içine koyalım.
Bunu da kapatalım. Evet. Bundan sonrası artık beklemeye kaldı. Bakalım nasıl olacak. Sesleri geldi. Fokur fokur kaynıyor. yirmi dakika kadar bekleyeceğim. Sonra bakacağım. Sonra kapağını açıp içindeki suyu döküp eğer kalırsa su, biraz da kendi böyle sıcaklığıyla pişirmeye çalışacağım. Ondan sonra tadına bakacağım. Saat saat akşamın dokuzu. dokuza üç var. Tam olarak öyle söyleyeyim. Ee, hava hala gördüğünüz gibi kararmadı. Günler gittikçe uzuyor. Manzara çok güzel. Bakalım. Yemeğimiz kıvama gelince nasıl olacak ben de merak ediyorum. İlk defa denediğim bir şey ama güzel olacağını düşünüyorum yani şu ateşte. Bu malzemeyle güzel olmaz mı? Şu seslere bak. İçeride çıtır çıtır bir şeyler oluyor. Bakalım nasıl olacak vallahi. Evet. Yemek pişerken ben de çöpleri atayım dedim. Burada işte bantları atmak için tuvalet kapalıymış. Evet. Tuvalette bir arıza var. Şimdi bu arabanın üstündeki çadırda bir aile kalıyor. İki çocuk. Karı koca. Yemeklerini yediler, güzelce yaptılar. Ben de yemeği yiyince yanına gideceğim. Yemeğim birazdan hazır olmak üzere. Ama ben iyice pişsin istiyorum. Böyle lokum gibi olsun. Patatesleri falan. Biraz daha bekleyeceğim aslında, pişmiş de olabilir.
Yaklaşık yirmi dakikadır kaynıyor. Saat şu anda dokuz on geçiyor. Bir açıp bakacağım. Durumlar nedir? Ne de olsa ilk defa yaptığım için ne kadar suyu kalmış en azından. Evet. Suyu bitmek üzere. Suyu bitmek üzere, o yüzden bunu açmak istiyorum. Artık biraz da böyle kapağı olmadan pişsin. Tam bir buhar banyosu oldu bu. Of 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 of. Manzara güzel. Bayağı da sulanmış. Zaten böyle sulu olsun istiyorum. Şimdi tekrar kapağı kapatayım. Biraz da böyle suyu bittikten sonra pişsin. İçerinin o e, ısısıyla, kuru ısısıyla. Biraz üstleri bakalım kuruyabilecek mi? Onu merak ediyorum. Artık yavaş yavaş buharı gitsin. Fazla da sıkıştırmadım. Buharı biraz kaybolsun. Ondan sonra biraz kızartmaya çalışacağım. Şimdi suyu kalmadı. Bakalım biraz da böyle pişsin. Ondan sonra tamamdır. Sabır olmadan olmuyor. Aceleye gerek yok. Bu kadar emek verdik. Tam kıvamına gelene kadar bekleyeceğim. İçi kaç derecedir bilmiyorum ama o kömür varken altında bayağı bir derecedir bence. Evet, saat tam dokuz buçuk oldu. Artık açmanın vakti geldi sanıyorum. Bakalım. Öf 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 öf. Fokur fokur kaynıyor valla. Tam da istediğim gibi olmuş. Evet, bunu aldık. Bu böyle sulu sulu. Evet, karşımda deniz manzarası. Önümde buğulama. Tam hayal ettiğim gibi. Daha ne olsun. Şimdi müsaadenizle tadına bakayım. Şöyle kaşık, çatal getirmemişim ama artık böyle de güzel. Ne demişler? Et, balık, kelle, bunlar yenir elle.
O kadar güzel olmuş ki. Yani kaşık olsaydı herhalde suyunu çorba diye içerdim. Tam da istediğim gibi olmuş. Canınızı da çektirmek istemiyorum ama imkanınız yap-, varsa deneyin. Yani hamsi olsa daha da lezzetli olurdu tabii ama bundan da daha iyi olmaz gerçekten. Güzel olmamış olsaydı da söylerdim. Şahane olmuş. Şöyle suyundan biraz patatesinden alalım. Şöyle sarımsak da tat vermiş. Hava fazla kararmadan hemen yiyip gitmek istiyorum. Yani bir şey yapmam lazımdı. Çünkü suyunu içemiyorum. Kaşık yok. Heh. Artık var. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hmm. İki tane kuğu gidiyor orada. Saat on. Evet, güzel bir ziyafet oldu. Hoşça kalın. Tekrar. Görüşmek üzere.